Şşt. Bak Guzmanya, eğer akıllı uslu olursan sana besin kokteyli bile hazırlarım. Eğleniriz beraber, tamam mı? Şimdi çık o yerinden. Çık.
Yaprak.
Öldü. Guzmanya öldü.
Sen de o kadar tepki verilir mi ya?
Niye korkutuyorsun Barış?
Aa, bir şey olmaz ona, dur şimdi.
Yaşayacak mı doktor bey?
Biraz ağır bir darbe aldı ama bakacağız. Evet şimdi.
Ah Guzmanyacık. Daha gençliğine doyamadı. O daha küçücük.
Tamam, sorun yok. Halledeceğiz. Sen şu küreği ver bana. Daha kökleri sağlam onun.
Ben böyle terası güzelleştireyim, çocuklara sürpriz yapayım falan istemiştim ama yine olmadı.
Halledeceğiz Yaprak. Sen bana bırak.
İyi tamam, sana bırakıyorum. Barış!
Efendim?
Korkmadın mı?
Yaprak. Sen gel buraya, şunlardan ver bana.
Vallahi çok güzel oldu. Müthiş oldu. Sen olmasan savaş alanına dönmüştü burası çoktan.
Yani artık canlarına kastetmezsen huzurlu bir şekilde yaşayacaklar.
Tamam, tek derdimiz bundan sonra bunlara su vermek düzenli. Düzenli su verirsek mutlu mesut yaşarlar.
Tamam, ben hallederim o işi. Ama karşılığında ben de bir şey isterim.
Hı. Ben de bunu bekliyordum. Ama yardım ettin, hemen arkasından bir şey iste. Hiç kaçırma. <laughs> Barış, çok bilinmeyen bir denklemin içindeyiz şu an.
Ya ilk gördüğümde ben de bir şoku atlatamadım ama babaannem işte. Yani evi duyunca sürprizi yapıştırmış. Ama belli ki seçimleri asistana bırakmış. Zevkiyle göz boyuyor.
Yani. Bence biz ne yapalım biliyor musun? Bunları hemen geri koyalım, her şeyi paketleyelim. Geri yollayalım.
Yaprak saçmalama. Güzel bir şey vardır içinde belki, bakalım ondan sonra göndeririz.
Mesela nerede güzel bir şey vardır? Mesela hangisinin içinde vardır sence?
Yani ne bileyim, açarız bakarız şimdi işte hepsine tek tek.
Mesela...
Yani.
Yani...
Bence iyi bu arada yani. Yani hem Casey böyle sıcak bir yuvada gibi hisseder kendini. Bilmiyorum.
Casey mi gelecek? Ha sen Casey gelecek değil mi böyle hazırlıklar, evler falan? Ne güzel, ne güzel. Çok iyi.
Yaprak.
Heh.
Yardım edeceğine söz verdim.
Verdim. Seve seve. Sözüm söz yani.
Ben evini o kadar güzel yapacağım ki evin dekorasyon dergilerini açmak zorunda kalacaksın. Casey de bayılacak. Vallahi dibi düşecek kızım. Böyle dibi düşecek. Ay, çok güzel oldu. İnsan baktıkça içi açılıyor. Şu güzelliğe bak. Şu güzelliğe bak.
Evet ya. Beklediğimden daha iyi oldu. Casey bayılacak.
Evet, bence de o böyle soğuk, kimliksiz Amerikan evlerinden sonra şu dokulara bir bak.
Ya. Dokular inanılmaz.
Ben kaçtım o zaman. Bir şey demiyorsan. Ödevim var çünkü.
Ben de kalıp biraz eserini izleyeyim o zaman.
İzle. İzle, için açılsın. Çok güzel oldu. Hadi görüşürüz.
Yaprak.
Heh.
Tekrar teşekkür ederim.
Ya Barış'cığım ne demek, her zaman biliyorsun ki dekorasyon benden sorulur.
Belli. Buraya 10 tane mimar soksam düzeltemez.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.